Arkadaşlar selam. Bugün yine sizlerle yepyeni bir konuyla birlikteyiz. Konumuzun adı Relative Clause, diğer adıyla Adjective Clause. Bu videoda, bu dersimizde neleri işleyeceğiz? Onu şöyle hızlıca bir toparlayayım. Öncelikle Relative Clause'un ya da diğer adıyla Adjective Clause'un ne anlama geldiğine bakacağız. Türkçedeki karşılıklarının ne olduğuna bakacağız. İki tip relative clause göstereceğim arkadaşlar ve bu gösterdiğim iki tip relative clause'u başka hiçbir derste izlememiş olacaksınız bugüne kadar. Sonrasında bunları İngilizce'de nasıl kurduğumuzun yapılarını inceleyeceğiz ve son olarak da kişilerle birlikte kullanılan ve nesnelerle birlikte kullanılan relative clause'lara bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi öncelikle clause ne demek? Ondan bir bahsedelim. Clause sözcüğü arkadaşlar bizim Türkçe'de tam karşılığı yok ama cümlecik diye çeviriyorum ben. Görevi bir ana cümlenin içerisinde, yani bir sentence'ın içerisinde belli bir yapıda olan, belli bir görevde olan cümleciktir arkadaşlar clause. Yani sentence daha kapsayıcı bir şey. Clause ise onun bir parçasını oluşturuyor. Şimdi İngilizce'de farklı farklı clause'lar var. İşte noun clause, relative clause, if clause, participle clause, adverb clause gibi. Bugün işleyeceğimiz konunun adı relative clause ya da diğer adıyla adjective clause. Relative arkadaşlar relate sözcüğünden türüyor. Relate demek ilişkilendirmek demek. Bu ilişkilendirmek fiilinden ben bir sıfat türetirsem relative demiş oluyorum. O da ilişkilendirici ya da görece gibi bir anlama geliyor. Zaten Einstein'ın ünlü teorisinin adı relativite. Bakın yine buradan türüyor. Görecelilik kuramı dediğimiz. Diğer adı olan adjective clause bence daha açıklayıcı bir isim. O da şu. Adjective zaten sıfat demek. Adjective clause dediğimizde de sıfat cümleciği oluyor. Yani günün sonunda biz şuraya varıyoruz arkadaşlar. İngilizce'de bir şeyi başka bir şeyle ilişkilendirmeye ya da sıfat görevinde kullanılan cümlecikleri yapmaya yarayan ifadelere biz relative clause ya da adjective clause diyoruz. Şimdi görevi şu, bir ismi niteleyecek arkadaşlar. Yani teknik olarak tek bir sözcük olan adjective sıfatların aslında bir nevi cümlecik versiyonu. Cümlecik dediğimizde şunun gündeme gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Clause dediğimiz şeyde bir öznenin ve bir yüklemin olması gerekiyor. Bir özne ve bir yüklem oluştuğunda clause oluşmuş oluyor. Bu clause'u ben sıfat görevinde kullanırsam, bir ismi niteletirsem bu clause'a da adjective clause ya da diğer adıyla relative clause'u yapmış oluyorum.
Şimdi örneklerden bahsedeceğim. Zaten toparlaya toparlaya gidiyoruz. Yalnız bizim Türkçedeki karşılığı bunun ne? Çoğu zaman atlanan nokta bu. Şimdi relative clause ya da adjective clause diğer adıyla ifadesinin bizim Türkçedeki karşılığı yok tabii ki. Böyle ayrıca bir yapı biz kullanmıyoruz. Böyle bir ismi yok daha doğrusu sıfat cümleciği diye. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Genelde, her zaman olmasa da genelde dık, dik ya da en, an ekleriyle yaptığımız tamlamalar aslında bizdeki karşılığı. Şimdi mesela bir tane örnek vereyim. Diyorum ki kullandığım araba. Bakın kullandığım derken orada bir dık var. Ünsüz yumuşaması var. K harfi yumuşak G'ye dönüşmüş. Kullandığım dedikten sonra sonda bir tane M kişi eki ve sonunda da araba. Kullandığım ifadesi bakın bir fiilden türemiş bir ifade. Araba sözcüğünü niteliyorum, bir tamlama yapmış oluyorum bakın. İşte bu arkadaşlar İngilizce'deki relative clause'a tekabül ediyor. Bunun İngilizcesini biz the car that I use şeklinde yapıyoruz. Burada dikkat edeceğiniz nokta bakın. Biz kullanmak ifadesini başta kullandık ve araba sözcüğünü sonda kullandık. Yani önce bir tamlayan, sonrasında bir tane tamlanan var. Ancak biz bunu İngilizce'de kurarken tam tersi pozisyona çeviriyoruz bakın. The car ile başlıyoruz. Sonra that I use diyoruz. Use ifadesine dikkat edin arkadaşlar. Tam tersi tarafa gelmiş, sona gitmiş. Şimdi kurulumlardan birazdan yine bahsedeceğiz. Bir diğer örneğimize bakalım. Demiştik ya dık dik ya da en an ekleriyle yapıyoruz. İlki dık dikti örneklerimizin. İkincisi de çalan telefon. Burada da bakın çalan deyince en an var sonunda çalmak fiilinin. Ve sonrasında da telefon sözcüğü nitelenen sözcüğümüz geldi. Bunu yine İngilizceye çevirirken arkadaşlar telefonla başlamam gerekiyor. Telephone that is ringing. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta sevgili arkadaşlar, kullandığım araba yani the car that I use ve çalan telefon the telephone that is ringing ifadelerinde bakın ilk ifade olan, ilk relative clause'um olan kullandığım araba dediğimde ayrıca bir I öznesi var dikkat ederseniz. İşte genelde bizim Türkçe'de dık dik ekiyle yaptığımız relative clause'ların İngiliz tabii ki Türkçe relative clause yapmıyoruz da onların İngilizce karşılıklarının ayrıca bir öznesi olur arkadaşlar. Burada da I öznesini kullanmışız bakın. Ancak en an ekiyle yaptıklarımızın İngilizce'deki karşılıklarında bakın ayrıca bir özne yok. The telephone that is ringing dediğimde That ifadesinden sonra arkadaşlar is ringing fiil çekimi gelmiş. Yani bazı relative clause'ların ayrıca bir öznesi var. Tıpkı the car that I use dediğimde olduğu gibi. Ancak bazı relative clause'ların ayrıca bir öznesi yok. Tıpkı the telephone that is ringing'de olduğu gibi. Şimdi yapıya biraz daha girecek olursak bizim Türkçedeki bu en, an ya da dık dik eklerini bakın dikkat ederseniz şu ana kadar söylemedim ama that ifadesiyle birlikte verdik. Şimdi bir sürü that var İngilizce'de ama bu benim YouTube kanalındaki ikinci that ifadem. Birincisi işaret sıfatı ya da işaret zamiri olan that'ti. Ta başlardaki derslerde kullanmıştık. Bu that ise bakın bir isimden sonra geliyor arkadaşlar. Ve o isimden sonra gelecek olan relative clause ya da diğer adıyla adjective clause'u başlatan sözcüğü. Dikkat etmeniz bu noktada çok önemli. Bir isim gelecek, ardından that gelecek ve ardından da that'ten sonra gelecek olan ifade, yani bir özne veya bir, bir özne ve bir yüklem veya sadece bir yüklem gelecek arkadaşlar. İşte bu relative clause yapısı. Bir diğer dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Şimdi bizim bu dık dik ekleri ve en an ekleri arkadaşlar kullanıldığı anda fiili fiil olmaktan çıkartıyor. Bunları biz Türkçe'de zarf fiil ekleri ya da sıfat fiil ekleri diyoruz. Bildiğim kadarıyla Türkçenin çok uzmanı değilim işin açığı. Ancak İngilizceye geldiğimizde arkadaşlar işte relative clause ya da adjective clause diğer adıyla dönüşüyor. Farklı bir takım şeylere de dönüşecek bu ekler ama şimdilik böyle anlatalım. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Bizim en, an ya da dık dik eklerini kullandığımız anda fiil çekimi bakın olmuyor. Çalan telefon dediğimde bu telefon şimdi mi çalıyor? Önceden mi çalmış? İşte hep mi çalıyor? Gibi bir karşılığı yok bakın bizim dilimizde. Ya da kullandığım araba dediğimde şu anda mı kullandım ben bu arabayı? Genel olarak mı kullanıyorum? Bunun bir karşılığı yok. Ancak İngilizce'de arkadaşlar bunu biz bu karşılığı, daha doğrusu bu zamanı veriyoruz. Bakın the telephone that is ringing dediğimde telefon şu anda çalıyor çünkü is ringing çekimini yapmışım orada. Present continuous çekim. Diğer bir nokta, ben bunu şöyle diyemez miydim mesela? The telephone that rang. Yine çalan telefon diye çeviriyorum. Ancak dikkat ederseniz rang sözcüğü fiilin ikinci hali simple past tense'te. Buradan ne anlıyorum? Bu telefonun önceden çalmış olduğunu anlıyorum. Veya ne diyebilirim? Çok saçma da olsa teorik açıdan the telephone that has rung gibi bir şey diyebilirim. Yani present perfect çekimini yapabilirim. Yine her halükarda arkadaşlar istediğim tense'le ben bunu çekimleyeyim. Hep çalan telefon diye çekimleyeceğim. Future tense'ler hariç. O zaman çalacak olan telefon gibi bir anlama gelir. Ama biz işleri şimdilik kolay tutalım. Çalan telefonun dışına çıkmayalım.
Diğer örneğimiz the car that I use dediğimde bakın simple present tense'te bir çekim yaptım. Ben bunu simple past'ta da yapabilirdim. The car that I used. Bu sefer geçmişte kullandığım araba anlamını verir. Veya the car that I was using dersem yine geçmişte belli bir süre kullandığım araba gibi bir anlama gelir. Yani şuraya vardırmaya çalışıyorum mevzuyu. Bizim Türkçe'de yaptığımız tamlamaların zamanı yoktur. Ancak İngilizce'deki relative clause ya da diğer adıyla adjective clause'da hep bir zaman veririz arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bakacağız. Hiç merak etmeyin. Sona koydum örnekleri. Burada söyleyeceğim bir kural daha var. Eğer ki ben nitelediğim sözcüğün bir nesne olduğunu görüyorsam, bir nesneyi nitelemek istiyorsam arkadaşlar, bunu which ile niteliyorum. Yani the car which I use derim. The car çünkü bir nesnedir. Eğer ki bir kişiyi niteliyorsam da o zaman derim ki who. Yani the telephone who is ringing, tabii ki yanlış. The telephone bir kişi değil arkadaşlar. Orada ne diyebiliriz? Someone who calls you. Someone who called you. Hatta simple past da veririm. Seni arayan birisi. Aramış olan birisi. Bakın someone dedim. Bir kişi. Who ile niteledim. Who called you. Seni arayan birisi. Arkadaşlar who'nun da which'in de yerine biz that sözcüğünü kullanabiliyoruz. Zaten en baştan beri that ile birlikte anlatıyordum. Burada da ek bir bilgi vermiş oldum. Eğer bir nesneyi niteliyorsanız relative clause'unuzu which ile, bir kişiyi niteliyorsanız relative clause'unuzu who ile yapıyorsunuz. Bu her ikisinin yerine de that kullanabiliyorsunuz. Şimdi biz bu, bu relative clause'ları yapıyoruz da hocam, yani ne yapacağız bunları? Cümlede nasıl kullanacağız? Bak dikkat ederseniz birer cümle olmadı bu, bu şu ana kadar. İşte the telephone that is ringing, çalan telefon. E şöyle demek istersem arkadaşlar, çalan telefonu açtım. İşte cümlede bir pozisyona yerleştiriyorum bunu. I answered the phone that was ringing. Çalan telefona yanıt verdim. Dikkat edeceğiniz nokta şu. I öznesi, answered yüklemi, the telephone which was ringing dediğimde de nesnesi geldi cümlenin. Bakın relative clause'un nesneyi niteliyor bu noktada. The telephone which was ringing ya da that was ringing. Ben şöyle de diyebilirim arkadaşlar. The telephone that ya da which was ringing stopped ringing. Çalan telefon çalmayı kesti ya da durdu, sustu. Bakın burada özne pozisyonunda dikkat edeceğiniz üzere. The telephone which was ringing özne, stopped yüklem, ringing complement tümlecim. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. The car that I use. Nesne pozisyonunda kullanayım önce. I love the car that I use. Kullandığım arabaya bayılıyorum. Bakın I öznesi, love yüklemi, the car that I use nesnesi. Özne pozisyonunda kullanayım. The car that I use broke down. Kullandığım araba bozuldu. The car that I use öznesi, broke down yüklemi.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, relative clause'ları bu şekilde kullanacağız. Özneyi ya da nesneyi genelde niteleyen birer sıfat cümleciği, birer tamlama aygıtı olarak kullanacağız arkadaşlar. Şimdi dersin sonunda birkaç tane örnek inceliyoruz. Ondan sonra da dersi toparlıyoruz.
Evet, ilk örneklerimize baktığımızda diyor ki birinci cümlede I met someone who ya da that can speak six languages. Yani altı dil konuşabilen biriyle tanıştım diyor. Bakın burada met yükleminden sonra someone nesnesi gelmiş ve o nesneyi niteleyen bir relative clause geliyor ardından, who ya da that can speak six languages. Diğer örneğimizde Sarah was wearing a jacket which ya da that was too big for her. Diyor ki Sarah kendisine çok büyük gelen bir ceketi giyiyordu. Yine özne Sarah, yüklem was wearing ve nesne a jacket. Bu jacket'ı niteleyen, a jacket'ı niteleyen bir relative clause gelmiş. Which ya da that was too big for her. Yani kendisine büyük gelen. Ve bu kısımdaki son örneğimizde my son drew the picture of a machine which ya da that allows us to travel back in time. Yani oğlum zamanda geri gitmemize olanak sağlayan bir makinenin resmini çizdi diyor. Bakın burada yine my son özne, drew yüklem, the picture of a machine bir nesne ve the picture of a machine'deki machine sözcüğünü niteleyen bir relative clause'um gelmiş ardından, which ya da that allows us to travel back in time, bizim zamanda geri gitmemize olanak sağlayan. Arkadaşlar, dikkat edeceğiniz üzere bu sayfadaki bütün örnekler nesne pozisyonundaki bir ismi niteleyen relative clause'lar. Diğer örneklerimize bakalım. Şimdi bakın burada da özne pozisyonundaki isimleri niteleyen relative clause'ları görüyoruz. Birinci örneğimizde diyor ki the bag which ya da that my mom was trying to carry, yani annemin taşımaya çalıştığı çanta was too heavy for her. Onun için çok ağırdı, aşırı ağırdı. Öznem the bag, bunu niteleyen which ya da that my mom was trying to carry relative clause'u hepsi beraber özne olarak kabul edilebilir ya da sadece the bag'i de özne olarak kabul edebilirsiniz. Ardından da was yüklemi gelmiş bakın ve sonunda da too heavy for her complement yani tümleci gelmiş. Bir sonraki örnekte the book which ya da that you wanted, senin istediğin kitap was taken, bakın yüklemin passive voice'una alındı ya da alınmış by someone else, başka biri tarafından. Yine öznem the book cümlenin başındaki sözcüğüm ve onu niteleyen which ya da that you wanted, senin istediğin kitap relative clause'u özneyi niteliyor.
Ve son örneğimde the people who ya da that we met on our holiday, tatilimizde tanıştığımız insanlar, were really nice, gerçekten çok hoş insanlardı diyor. Burada the people, baştaki the people sözcüğü öznem, who ya da that we met on our holiday relative clause'u bu özneyi nitelemiş, ardından da yüklem ve tümlecim gelmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en temel düzeyde relative clause ya da diğer adıyla adjective clause anlatımı bu şekilde. İlerleyen derslerde arkadaşlar non-defining relative clauses, yani tanımlayıcı olmayan relative clause'lar, reduction, kısaltma, omitting, atma kuralı ve buna benzeyen bir takım başka kısaltma yöntemlerinden ve farklı relative clause kullanımlarından, örneğin where, örneğin when, örneğin whom ya da whose gibi relative clause'ların kullan, kullanımlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Umarım bu ders şimdilik bu kadar olsun. Faydalı olmuştur sizler için. Eğer bu dersi beğendiyseniz lütfen like butonuna basın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu dersten faydalanabileceğini düşündüğünüz diğer arkadaşlarınıza bu videoyu gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.